Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buzları kırıyoruz. Oh! Ay ya işte sizi buz ettim. Tam küsleri buz edecektim. Arkadaşlar neyse. Hadi şimdi başlayalım. Burasın, burasından şimdi kıracağız. Ah, kıramıyorum. Allah arkadaşlar sıçradı. Biraz sıcak su dökelim, bu böyle olmayacak. Çok güzel. Arkadaşlar çok soğuk, çabuk bunu böyle ezelim. Arkadaşlar neyse. Suyu koyalım. Arkadaşlar. Bakın işte arkası böyle. Arkadaşlar bu kaç, kaç katman yorumlarda yazın, tamam mı? Arkadaşlar e, sıcak su çok sıcak. O yüzden su koyduğumuza bakmayın. Sıcak su koyduk işte. Böyle bir şey. Ama soğumuş biraz arkadaşlar. Bir tane çıkardım bakın. Evet, bu da maymun kızımız. Çok tatlı. Bunu buraya koyalım. Hatta bunu buraya koyalım. Isıl ısıl çünkü. Bak. Şimdi ikinci şeyimize geldik. En sevdiğim artık arkadaşlar. Dur şuraları. Tabii ki sıcak suda. Arkadaşlar şimdi bunu geçtik. Maymunu da sevebilirim ama en çok şey seviyorum, kaplanı. İşte buz ettim sizi, özür dilerim. Ay ben sizi kurtarayım mı? Küçük dostlarım merak etmeyin, ben sizi kurtaracağım. Ben yaptımsa ben oynayacağım. Aa, Aa diğer dostlarım da buradaymış. Seni de kurtaracağım.
Aa! Siz, aa, ben port pert olmuşum, konuşamam. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Kurtaracağım. Ve minişimiz. Hayır. Tabii ki de arkadaşlar geliyorum. Bir kanadımı uçuruyorum. Aa! Arkadaşlar şu an bu çok sıcak. Çıkan dumanları görüyor musunuz bilmiyorum. Ve ben gayet görüyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar tutacak yerim kalmadı diyeceğim ama burasından alabilirim. Ya arkadaşlar. Buzlarım. Dur şunu takayım. Allah ay nasıl düştü? Aa, ay düşme. Sıcaktan dokunursam bayılırım. Oo, soğuk yapmam lazım buz. Gezerken dikkatli olacağım. Neyse ben gideyim. Ay yok. Buzlarım, buzları, buzlarımı almadan gidemem. Çıktı ama sırtında mantar gibi bir şey. Ay ben çocuklar artık ben de gideyim mi? Yok yok gelme, burası bizim için yapılı. Ama şimdi ben gideceğim. Hadi bakalım uçalım. Oo! E, ne yapıyorsunuz? Beni düşürdünüz.
Don't know what's wrong. Something isn't right.
Bu da çıktı. Yok, buz yapıştı.
Don't feel I belong in the light.
Heh, yok, buz yapışmamış. Arkadaşlar özel malzememiz de çıktı.
It's gone.
Aa, tokadı donmuş.
Love's taken flight.
Arkadaşlar tokalı kedi.
Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears. I'm fighting no
Arkadaşlar demek kar böyle bir şey. Bakın şimdi özel patlama geliyor. Dur arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha yapalım. Yani kıramadım. Alalım. Evet. Arkadaşlar bu sefer elime dikkat edeceğim. Çünkü bu çok... Arkadaşlar bugünlük videonun bu kadar da. Aa, kim uzatıyor? Arkadaşlar kanalı abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.